Ee, merhabalar hocamlar arkadaşlar.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba, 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 merhaba. Bugün sizinle beraber ODTÜ'yü tanıtacağız. Ee, yanımda seksen üç tane arkadaşım var. Onlarla beraber yapacağız bunu. Ee, İstiyorsanız ufaktan bir kendinizi tanıtın.
Ben Arda, işletme okuyorum. Şu an hazırlıktayım. Ve umarım bu sene hazırlığa geçeceğim.
Kaç girişlisin?
iki bin yirmi girişliyim. Hazırlıkta bir sene.
Sıralamanızı söylerseniz çok güzel olur efendim.
Ben bin yedi yüz altmışıncı oldum tam olarak.
Erkin Bey.
Selam, ben Erkin. Ee, İktisat birinci sınıf öğrencisiyim. iki bin yirmi girişliyim. Benim de sıralamam galiba üç bin üç yüz falan olması gerekiyor.
Meryem Hanım.
Merhaba Meryem, ben iki bin yirmi bir girişliyim. E, işletme öğrencisiyim. dokuz yüz otuz sekizde sıralama.
O zaman hemen videoya geçiyoruz. ODTÜ'de bir güne minimal olarak kaç liraya geçinebilirsin abi?
Yemekhanede yiyorsan sekiz liraya geçinebiliyorsun.
Diğer masrafların oluyor mu peki?
Aynen.
Yemek haricinde ODTÜ'de.
Sigara kullanıyorsan sigara.
Daha
Gerçekten böyle ben bir kuruş harcamak istemiyorum derseniz kesinlikle yemekhane, yani iki öğün yemekhanede yersiniz. Ekstra hiçbir şey yemezsiniz. Sigara kullanmıyorsunuzdur. Kahve içmezsiniz. Gerçekten sekiz on lira arasında bir günü kapatabilirsiniz. Ama ya ben gerçekten düzgün bir şekilde besliyorum derseniz yani bir kahve içersiniz. Ee, ki okulda Arabica var, Solvay var, e, Starbucks var. Oradaki kahve fiyatlarını biliyorsunuz.
Bu arada Starbucks yok diyorlar bizim okulda. Starbucks var arkadaşlar.
Yok, var. Starbucks var arkadaşlar.
Teknokent'te var.
Evet, Teknokent'te var. Genelde bizim e, bölümdeki insanlar gidiyor oraya çünkü mühendislere çok uzak kalıyor.
Hı hı.
Daha nezih bir ortam var bence.
<laughs> Okey abi.
<laughs>
Abi peki en mühim sorulardan bir tanesi. ODTÜ'de nerede ne yenir ne içilir?
sekizinci yurt Y P T.
Y P T ne abi?
Aa, sekizinci yurt Y P T'yi geçen bir şey var.
Yoğurt, pilav, tavuk.
Ziyafet o biçim.
Ziyafet.
Evet abi.
Ziyafet o biçim.
Ha, ziyafet o biçim porsiyon biraz küçülmüş ama bence.
Birinci
Bir buçuk yiyeceksin oğlum zaten.
Bir buçuk yemen lazım yani mi?
yurtta da şey makarna yiyebilirsiniz. Birinci yurdun makarnaları çok güzel.
Fiyatlar nasıl peki?
Fiyatları pahalı ama dışarıya göre.
Ya kafe çimen bence.
Ne kadar?
Ee, elli liraya falan verdiler galiba.
O endüstrinin yemekleri de çok güzel bu arada.
Fiyatlardan da bahsedin arkadaşlar.
Endüstrinin yemekleri ucuz mesela. yirmi yedi liraya falan gayet rahat tavuk menü alabiliyorsun. Benim mesela konuk evi yurdumda da aa, yirmi yedi liraya etli makarna, yirmi dört liraya normal tavuklu fettuccine falan alabiliyorsun. Ve bayağı doyurucu.
Yani bizim makarnalar çok pahalı yani.
Ne kadar?
Yani şöyle küçük bir paketi yanlış hatırlamıyorsam kırk dört öyle bir
Ne?
Oo.
şey. Ha, öyle bir şey.
Faik Hızıroğlu tabildot yemekleri de çok iyi bak.
Kafe Çimen arkadaşlar kesinlikle öneririm yani.
Onu yemedim.
İsa Demiray'da ve yedinci Yurt'ta var.
Nerede abi kafeci? Aynen.
Aynen, o çok iyi.
on numara yemekler çıkıyor. yedinci Yurt'un özellikle aşçısı çok daha iyi. Ya
Okul dışarıya göre kesinlikle çok daha ucuz. Yani mesela normal bir öğünü kırk beş lira yiyecekken burada çatıda bile olsa ne bileyim diğer okullara göre kesinlikle çok daha iyi yemek yiyebiliyorsunuz ve çok daha ucuz.
Çatıda abartırsanız bu arada pahalı da olur. Burası da mimarlık okulun en güzel bölümlerinden bir tanesi bence. İç dizaynı olarak.
Bence en güzel bölümü ya. Okulun zaten en eski bölümü diye biliyorum ben mimarlık.
Evet evet ilk açılan bölümlerden bir tanesi.
Meteorik yokken mimarlık var mı?
Aynen.
Aynen.
Erkin bu bina özelinde söylemek istediğin bir şey var mı kanka?
Benim var, benim var. Biz Kıvanç'la burada tanışmıştık.
<laughs> Erkin hocam.
<laughs> Bu bina e, bizim bölümümüzün bulunduğu bina. E, işletme, daha doğrusu İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi A binası olarak geçiyor.
İ B F'nin ilk binası göz bebeği, işletmenin bulunmadığı bina değil mi hocam?
Aynen öyle. Burada üç bölüm var yanılmıyorsam. iki bölüm var pardon. İktisat ve siyasetin ana dersleri burada oluyor. E, siyasetin aynı zamanda B binasında olan dersleri de var. İktisat, işletme ve Uluslararası İlişkiler bölümü de B binasında yer alıyor genel olarak.
Bu şekilde.
Bir ünlü piyanomuz var. Bütün derslerde duyulan bir piyano var.
Ya evet evet yani burada bir tane büyük amfimiz var, F A L diye geçiyor. Tam koridorun sağ tarafında bir tane piyano var ve piyano çalındığı anda derste böyle uçuyorsun.
Buna gitti.
Piyanoyu çalmışlar, inanır mısınız? Hay Allah.
Tüh.
Allah'ın işi işte.
Peki mesela ODTÜ'de ben şunu sağlayamıyorum abi. ODTÜ dışarısına çıkmadan hayatımı geçiremeyeceğim dediğim bir şey var mı mesela?
Okulun içinde sigara ya da alkol satılsa okul çok farklı bir seviyede olur.
Evet, evet.
Ya da
O birazcık da okul bünyesinden çıkıp birazcık şeye geliyor yani hükümetin politikalarıyla alakalı oluyor ama
ya tabii tabii ya.
Eskiden bira satılıyordu ama aynen.
eskiden satılıyordu aynen.
Kampüs yaşam alanı gibi bir yer ya sonuçta. Hani biz öyle bakıyoruz ama.
Aynen kesinlikle.
Okuldan daha ziyade burada yaşıyoruz sonuçta. Onun haricinde okulda hani merkez çarşıya kadar gitmek zorunda olmasak barlar için bir tane şöyle tatlı müzik veren bir bar olsa bence bayağı iyi olur.
Central var ha gerçi Teknokent.
Onun haricinde aa, mesela hani ben böyle çok kahve hayran değilim ama uyumamak için içiyorum dersen de makine kahvesi her yerde var ve üç liraya çok rahat içebiliyorsun.
Ne?
Böyle bir şey.
O gitti.
Çatının büyük çayını unutmamak lazım. dört liraya böyle bir çay alıyorsun yani.
Ne? Erkin bu ne kanka? Burası ne?
Burası ODTÜ'den. Bu arada benim mekanım burası. Gerçekten ODTÜ'den en fazla alışveriş yapan ODTÜ öğrencilerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle çok güzel şeyler var. Yani mesela en basitinden termosları çok güzel. Hem kullanışlı hem de çok uygun fiyatlı oluyor. Aynı zamanda
Ne kadar aldın mesela termosu?
yani ben aldığımda çok ucuzdu. Yani doksan lira falandı.
Okey. Ne? Okey, okey.
Şu an yüz elli liraya.
Aynen şu an yüz elli lira falan.
İçeride ne satıyorlar abi?
İçeride her şeyi satıyorlar. Kitaplardan tutun, eee, bu eşantiyon ürünleri, anahtarlıklara, giyim ürünlerine kadar her şey var.
Gördüğün giyim ürünlerini.
Yani bütün ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz dediğim nokta aslında biraz da burası yani. Kesinlikle ODTÜ'den çok büyük bir var.
Aynen kampüsün bu bölgesi zaten. Şu tarafta da şok var hemen. Hani bu bölgesi tamamen alışveriş bölgesi gibi oluyor ikisi.
Sağ ol, teşekkür ederiz abi gösterdiğiniz için.
Kampüs alışverişin ana kaynağı burası direkt.
Aynen öyle.
Erkin'cim, bizi mimarlık kolonları hakkında bilgilendirir misin?
Şu tam karşıdaki kolonların olayı ne hocam?
Kırmızı sarılı şeylerden bahsediyoruz. Videoda çok belli olmamış. İyi seyirler.
Ya güzel bir soru. Bir rivayete göre o kolonlar doğru güneş açısı vurduğu zaman Atatürk portresi oluşuyormuş orada diye bir rivayet duymuştum ben.
Oo, biz de şey diye biliyorduk bak Kıvanç'tan. Yukarıdan baktığında gölgelendirmede Met yazıyor.
Hadi ya, onu duymamıştım bak. O daha mantıklı bir şey bu arada.
Direkt Atatürk portresi olması biraz zor değil mi hocam?
O çok saçma bu arada. Onu kim dediyse bana orada kalmış yani aklımda ama.
Sallamış birazcık hocam sanki.
Aynen muhtemelen.
Ha bir de bu hocam kelimesini ne? Bunu anlatmamız lazım.
Hocam kim kullanıyor ya bu hocamı?
Ya hocam kelimesinin yine birkaç farklı rivayeti var. Aslında en yaygın olanı ve aslında en mantıklı olanı ODTÜ'de öğrenme süreci hiç bitmediği için herkes birbirine hocam diye hitap ediyor.
Herkes herkesten.
Çünkü herkesin birbirinden öğrenecek bir şeyi var.
Bu ister kurye olsun, ister e, kantinde çalışan bir görevli olsun, ister hocan olsun.
Aynen, güvenliğinden öğrencisinden hocasına kadar herkes birbirine hocam diye hitap ediyor. Ki bence bu aradaki sınırları kaldırıp e, cinsiyetten bağımsız bir ifadeye dönüştüğü için bence çok başarılı bir ifade. Ben hocam kelimesini artık günlük hayatımda da kullanıyorum. Hatta kendi şehrime.
Artık Bilkentler falan da kullanmaya başladı bu arada bizden özenip.
Evet, genel olarak Ankara özelinde de var. Yani farklı e, illere gittiğimiz sürece biz de orada da yayıyoruz. Ben kendi şehrimde de bunu sürekli kullanıyorum. Başta çok garip bakılıyordu. Ama yani birkaç yıl içinde insanlar daha alışmış görünüyorlar hocam ifadesine.
Bütün Türkiye'yi yayacağız yani bunu.
Umarım.
<laughs> Bir ODTÜ'nün bir tane bir tane kötü özelliği. Hemen hızlı.
Ortam güzel. Bir de ortam güzel sadece, başka bir şey yok, güzel. <laughs> Kampüs iyi ama doğa severler için.
Kötü?
Kötü. Kampüs çok büyük. Bir yerden bir yere gidemiyorsun. Bir de dersler çok zor.
Hemen senden de alalım bir iyi bir kötü.
Dediği gibi kampüs çok güzel ama kötü köpekler. Bıktık. Yeter.
Hay dostun linçi geliyor sana da galiba.
Hayır. Lütfen. Ben her gün batıya taksiyle gitmek zorunda değilim akşamları. Lütfen.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. İyi yemek. Merhabalar hocamlar.
Merhaba.
Selam.
Hocam hangi bölümdesiniz? Kaçıncı, nasıl bir sıralamayla girdiniz buraya? Onlardan önce bahsederseniz süper olur.
Tabii, Ekon birim. iki, iki dokuz yüz, işte üç K falan mı?
Hocam siz?
Ben sosyolojideyim.
Artı, artı.
Artı, Ekon. Kaçla girmiştim?
Biraz inek
on K ile girdim.
İki saat birinci sınıf Can en yakın arkadaşlarımdan, aynı zamanda bölümdeşim.
Ee, nasıl bir sıralamayla girdiniz hocam?
üç K aynı.
Peki mesela şu anda Y K S'ye çalışan öğrenciler için son bir ayda ne yapmasını tavsiye edersiniz?
Deneme, deneme.
Hep deneme.
üç dört beşin denemesi.
üç dört beş e, <laughs> var var hala var. Peki hocam şunu sorayım size. ODTÜ'nü sevdiğiniz ve sevmediğiniz özelliklerinden. Bir insan neden ODTÜ'ye gelmeli veya bir insan ODTÜ'ye neden gelmemeli?
Bence bizim üniversitemiz diğer sosyal ortam olarak diğer üniversitelere kıyasla çok daha iyi. Aynı zamanda akademik açıdan bir tık daha zor ama ODTÜ güzel yani. Bence kolay.
Kapasite sorunu var ya bence.
Aynen, kapasite sorunu çok büyük.
Hiçbir şekilde hiçbir şey, dersler yetmiyor, yemekhane yetmiyor, işte ulaşım yetmiyor, hiçbir şey yetmiyor.
Yetmiyordan yemekhanede uzun sıralar olduğundan bahsediyorsunuz değil mi?
Aynen.
Yemekhane demişken yemekhane temiz mi hocam sizce?
Çok pis ve çok kötü.
Yemekhaneden hiç memnun değiliz. Ki muhtemelen bundan dolayı okulun yanında Çankaya Belediyesi ücretsiz yemek vermeye başladı. Herkes orayı tercih ediyor artık.
Peki e, sevdiğiniz özellikler ne olan hocam?
Ne?
Ya Ankara'nın içerisinde bir fanusta yaşamak istiyorlarsa çok güzel bir yer bunun için.
Hatta Türkiye'nin fanusu.
Aynen, Türkiye'nin fanusu diyebiliriz ODTÜ'ye.
Ee, çok teşekkür ediyorum hocam. Dikkat edin kendinize. Hocam selam. Ee, isminiz, bölümünüz ve sıralamanızı hemen söylerseniz süper olur.
Enes Şahin. Bölümüm elektrik elektronik, sıralamam da bin elli bir.
Süpersiniz hocam. Ee, ODTÜ hakkında bana sevdiğiniz ve sevmediğiniz bir tane özellik söyleyebilir misiniz?
ODTÜ sevdiğim, en sevdiğim özelliklerden bir tanesi kampüsü. Kampüsü gerçekten çok güzel. Doğayla iç içe ve hani insanlarla güzel vakitler geçirebiliyorsunuz. Sevmediğim özelliği ise biraz kalabalık.
Bir şey yok. Bir de ODTÜ'nün her yerinin yeşil olması da aşırı güzel bir şey bence.
Acayip güzel bir şey. Ankara'nın akciğeri ya ODTÜ.
Bu okulun her yerinde şey de var ya, tenis kortu var.
Evet.
Evet.
İnanılmaz fazla tenis kortu var.
Spor yapan insanlar
Sağ taraf mesela direkt tenis kortu. Şu taraf.
Otobüslerden göremiyorsunuz ama.
Yani bir de şey var mesela.
Devrimin orada da var dört beş tane galiba.
Aynen aynen aynen. Bir de ODTÜ'de mesela şey yapabiliyorsun. Büyük spor salonundan ne bileyim top kiralayayım, işte ne bileyim.
Salonu direkt kiralayabiliyorsun arkadaşlarınla.
Aynen salonu kiralayabiliyorsunuz.
Mesela biz basket oynuyoruz sürekli. Haftada bir gün yaparız düzenli olarak. Aynı şekilde halı sahada hem çok cüzi bir ücret, saat yediden önce de bedava şekilde kullanabiliyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle. Bir de mesela işte top kiralayabiliyorsunuz, tenis raketi kiralayabiliyorsunuz ve bunların hepsi ODTÜ kimlik kartını verdiğiniz zaman ücretsiz bir şekilde yapabildiğiniz aktiviteler.
Bir şey var.
Peki bir şey soracağım.
Havada
ODTÜ'de ulaşımı nasıl sağlıyorsunuz abi?
genelde otostop ve ringlerde. Çünkü okul çok büyük, asla yürüyerek gidemiyorsunuz hiçbir yere neredeyse.
Ya bu arada yürüyerek gidiyorsun gene ama zorlanıyorsun bazen. Ama şey çok iyi ya, ring gündüz özellikle aşırı fazla var.
Aynen ya, gece ringleri birazcık az, e, onların ya genel olarak kapasitesinin artması.
on bir buçuk ringinden bahsetmek ister misin kanka birazcık?
O her...
Ya evet, insanlar balık istifi gibi diyor.
Hani
Benim yani bilgisayarım kaç defa kapıya sıkıştı hatırlamıyorum bile artık.
How I Met Your Mother izleyen vardır illa. Hani orada sarhoşlar treni diye bir şey var ya. Tam olarak o yani. on bir buçuk. Özellikle devrimin önünden biliyorsan buram buram bira kokuları.
Evet, araba bulamazsanız ulaşımı traktörle de sağlayabilirsiniz. Her türlü.
Evet, okul içi ring.
<laughs> Ringlerimiz bu şekilde.
Ringler böyle.
Hocam
Burası, burası dünyanın en iyi kütüphanesi arkadaşlar.
Burası benim işte saatlerimin, günlerimin geçtiği yer maalesef.
hazırlıktasın şu anda. Peki yeterli oluyor mu hocam? Saatleri falan var mı? Kapanış saati falan pişman.
Ya kapanış saatleri var tabii ki. on ikide kapalı kısım e, kapanıyor. Burası birazcık problem oluyor yani çünkü üç otuz beş bin kişiden bahsediyoruz. Yani buraya tabii ki rezerv salonu yeterli kalmıyor. Ki üst tarafı da yeni açıldı pandemiden dolayı kapalıydı. O yüzden kütüphanenin kapasitesi bence bir tık problem ODTÜ'de bu yönden.
Ama çalışma salonlarında falan da yine çalışabiliyor öğrenciler yurtlardaki.
Ya tabii ki yani bölümlerinde, yurtlarında çalışma salonları var ama kütüphane farklı bir yer yani sonuçta. Ben kütüphanenin kapasitesinin daha fazla olmasını isterdim açıkçası.
Ya burada kesinlikle Erkin haklı ama bir nokta daha var. Çevredeki bölümler çok yakında olduğu için fiziktir, matematiktir çok rahat ders çalışabileceğin alan bulabiliyorsun. Ya kütüphanede de hani tamam birazcık zorluk çekiyorsun ama diğer yerlere göre daha az yer bulma sıkıntı çekiyorsun. İstersen kesinlikle bulabiliyorsun.
Doğru.
Arkadaşlar video bitti. Yani e, bitti. Teşekkür ederiz izleyenlere. Bir şey demek, eklemek istiyor musun?
Hoş kalın.
Hoş kalın. Görüşmek üzere. Evet hadi.
Ha, arkadaşlar abone olursanız çok seviniriz. Gerçekten. Çok çok seviniriz.